Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün annemin doğum günü ve kardeşimle beraber annemden habersizce ona doğum günü sürprizi hazırlayacağız.
Merhaba.
Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi annem marketten geliyor. Hiç haberi yoktu. Biz de hazırlık yaptık.
<laughs> Oldu?
İyi ki doğdun.
Anne, iyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günümdü. Çocuklarım da sürpriz doğum günü hazırlamışlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Siz de umarım iyisinizdir. İki gündür, üç gündür video atamıyordum. Malum okullar başladı. Telaş da başladı. O yüzden beraber kutlayalım doğum günümüzü. Evet arkadaşlar, pastamızı keseceğiz. Bir de böyle bir e, şey almışlar. Yaş çiçek. Üstüne de yazı yazdırmış eşim. Eşime ve çocuklarıma çok teşekkür ederim. Üç gündür video atamıyorum arkadaşlar. Okula git gel git gel. Bu arada ailemiz de büyüyor arkadaşlar. yedi yüz seksen iki abonemize ulaştık. Hepinize sonsuz teşekkürler. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Abone olmak, like atmak şey ücretsizdir. Öbür videolarımda da belirtmiştim zaten bu kanalımı neden açtığımı. S M A hastası çocuklara yardım etmek de amacım. Siz de lütfen abone olmayı, like atmayı esirgemeyin. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu büyük dilim oğluma. <laughs> Çünkü o yaş pastayı çok seviyor.